Türkiye nice gizli cevherleri, nice yetenekli insanları barındıran bir ülke. Sanayici Oktay Demirağ da bunlardan biri. Ömrünü motor ve otomotiv sanayine adayan Karslı Oktay Demirağ, gençlik yıllarından beri bu sevdayla yanıp tutuşuyor. Altınboğa Şirketler Grubu'nun başkanı Oktay Demirağ, motor sanayinin bir ülkenin kalbi olduğuna inanıyor ve otuz yılı aşkın bir süredir bunun mücadelesini veriyor. Dedantör ve regülatör üretiminde Türkiye'nin en önemli kuruluşları arasında yer alan Altınboğa Gaz Aletlerinin sahibi Oktay Demirağ'ın otomobil üretme tutkusu zaman zaman başına çeşitli dertler açmış. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından bu yana kendi gayretleriyle birçok otomobil üreten ancak motor temininde güçlük çeken Oktay Demirağ sonunda çareyi Japonya'nın dünya devi firması Kubota ile işbirliğinde bulmuş. Endüstriyel ve zirai motorların üretiminde yüzde kırk dörtlük payıyla dünyanın en büyük firması olan Kubota'nın çeşitli ürünlerini Türkiye'ye getiren Oktay Demirağ, şimdi Türkiye'nin beş ayrı bölgesinde ekonomik otomobiller üretmek için kolları sıvamış. Altınboğa Şirketler Grubu'nun Japonya'dan ithal ettiği bu motor adeta bir teknoloji harikası. L P G gazıyla çalışan bu motoru her alanda kullanmak mümkün. Ancak Oktay Demirağ'ın en büyük hedefi bu motoru otomotiv sanayinde kullanmak ve Türkiye'nin değişik bölgelerinde ekonomik arabalar üretmek.
Bu bir harika motor ve bu bir veli nimet.
Ne gibi özellikler var bunun?
Seyfullah Bey, bunu cebine koy, cebinde çalıştır. Bunun her türlü özelliği var. Evinde bu gazla çalışan bir motor. Sessizdir. yirmi iki beygir kuvvetindedir. Arabaya koy. Ee, evinde jeneratör üret. Her alanda kullanılacak bir motor olduğu gibi en mühim hadisesi. En mühim hadisesi. Bunu bir vasıtaya uygulandığı zaman, bunun bir vasıtaya uygulandığı zaman benim Mercedes'imden, senin Mercedes'inden, e, Ahmet Bey'in Mercedes'inden daha kıymetli bir araçtır. Hem gaz bunda hem gaz, bir de ayrıyeten bir karbüratör var. Onu da taktığın zaman hem gaz hem benzin yakabiliyor. Bu motoru insan olan, sanayici olan nereye takarsa çalışır. Bu otomobil olur be. Bunu ben iftiharla söylüyorum. Gelsin alsınlar, onlar da otomobil yapsınlar.
Kubota'nın L P G gazıyla çalışan bu yeni motorunu tanıtmak amacıyla Japon uzmanlarla birlikte Kalyon Oteli'nde bir toplantı düzenleyen sanayici Oktay Demirağ, motor sanayinin önemini şöyle vurguluyor.
Bir motor demek bir devletin, bir toplumun kalbi demektir. Maalesef bizim e, devletimizin bu konuda hiçbir varlığı yoktur. Örneğin gümüş motor diye yapıldı, sonra pancar motora çevrildi ve duruldu. Şimdi görüyorsunuz ki bin sekiz yüz doksan yılında endüstriyel amaçla kurulmuş bir Japon firması dünyanın her yerine motor veriyor ve motor satıyor. Şayet bizim otomotivcilerimiz zamanında motorlarını kendileri yapmış olsaydı, Türkiye'de bugünkü ne Avrupa pazarından dışlanırdı, ne bir sosyal ve ekonomik açıdan bu hallere düşmezdik. Bu motorlar benim elime geçti. Helikopter bile yaparım. Şu anda üç vasıta yapıyoruz. Üç vasıtaya tatbik edilmek üzere yapıyoruz.
Altınboğa Şirketler Grubu Başkanı Oktay Demirağ, motor teknolojisinde bir dünya devi olan Japon Kubota firması ile ilgili şu bilgileri verdi.
Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga.
Kubota'nın dünya pazarında aşağı yukarı otuz otuz beş çeşite yakın motor üretimi var. Sade motor üretimi var. Endüstrinin her alanında, her vasıtaya, her sanayi ürününe, endüstriyel ürününe uygulanacak sulu ve susuz olmak üzere bir silindirden beş silindire kadar turbo motor da olmak kaydıyla motorları vardır. Bilhassa zirai alanlarda, iş makinalarında, e, gemilerde, yatlarda dünyanın en sessiz motorlarıdır.
L P G gazıyla çalışan Japon Kubota motorunu otomobile adapte etme çalışmalarını sürdüren Oktay Demirağ, memleketi Kars'ın yanı sıra Türkiye'nin beş ayrı vilayetinde otomobil üretmeyi hedeflediğini söylüyor.
Ülkenin en az dört yerinde birden otomobil fabrikası kuracağım. Nasıl mı kuracağım? Ana temeli bizde, şasiyi basıyor, kalıbı, şanzımanı, diferansiyeli kendimiz yapıyoruz. Dünyanın en kıymetli motorlarını biz buraya getirdik. Reklamını yapmıyorum. Bizim üreteceğimiz vasıta bir milyarı geçmeyecek.
Hesaplı olacak.
Bir milyarı geçmeyecek, üç milyar liralık arabaların işini görecek. Yakıt öbür araçlardan yüzde kırk ucuz. Devletin en yüce mercisinden en aşağı mercisine kadar söylüyorum. Ülke için bir nimettir bunlar. Ve biz bunu otomotiv endüstrisine döndürmek istiyoruz. Şimdiye kadar otuz sene bana engel olundu.
Japon Kubota firmasının Türkiye distribütörü Oktay Demirağ, bir yandan otomotiv sanayi ile ilgili çalışmalarını sürdürürken diğer yandan da dedantör ve regülatör üretim ve ihracatına devam ediyor. Altınboğa markasıyla üretilen dedantörler başta Rusya ve Ukrayna olmak üzere birçok ülkeye ihraç ediliyor. Oktay Demirağ, can güvenliği açısından çok önemli olan metal dedantör üretimi konusunda da öncü olduğunu hatırlatıyor.
bin dokuz yüz seksen birde ben bu işe el attım, seksen üçte.
Gaz kaçakları falan değil.
Gaz kaçağı konusuna bunun için patent almıştık, mahkemelik olduk. on üç sene mahkememiz sürdü. Biz Avrupa'ya detantör satıyoruz, regülatör satıyoruz.
Altınboğa detantör.
Altınboğa olarak Rusya'ya, Ukrayna'ya, Romanya'ya mal veriyoruz. Ve bizim malımızı tercihen alıyorlar. Bu neden? Neden alıyorlar? Teknoloji yapmışız, en iyisini yapmışız. Bugün Fransa, İtalya bizi gündelik takip ediyor, atölyemizi.
Altınboğa gaz aletlerinin üretiminde sıkı bir kontrol uygulanıyor. Dedantörler modern laboratuvarlarda çok titiz bir kontrolden sonra piyasaya arz ediliyor. Altınboğa Gaz Aletleri şirketini kuran Oktay Demirağ, insan sağlığının ve can güvenliğinin her şeyden önce geldiğini, bu sebeple dedantör üretiminde çok modern bir teknoloji uyguladıklarını belirtiyor. Karslı sanayici Oktay Demirağ her konuşmasında sık sık motor sanayinin ve otomobil üretiminin önemini vurguluyor. Belli ki bu konuda çok dertli. Oktay Bey'in otomobil üretimi tutkusu bin dokuz yüz yetmişli yıllara dayanıyor. bin dokuz yüz yetmiş yedide kendi gayretleriyle iki silindirli bir otomobil üreten Oktay Demirağ seri üretime geçmek ister ancak gerekli olan motorları bir türlü temin edemez.
bin dokuz yüz yetmiş yedide Citroen Döşeva Frans arabasını koydum. Ee, bu dört kişi çeker, iki silindirliydi. Ee, bunu e, Türkiye'ye mal etmek için tam dört sene Sanayi Bakanlığı'na indim çıktım, iki motor vermediler bana.
Oktay Bey'in ürettiği bu otomobil kuşkulu bir yangın sonucu elli beş tezgahla beraber yok olur. Ancak Oktay Demirağ'ın içindeki otomobil üretme tutkusu devam etmektedir. Yeni bir otomobil daha yapar. Adını da Atatürk'ün doğum yıl dönümü anısına yüzüncü yıl otomobili koyar. Ne var ki Oktay Demirağ bu sefer de beklediği ilgiyi bulamaz. Oktay Bey otuz yıllık bir mücadeleden sonra otomobil üretme hedefinin gerçekleşme aşamasına geldiğini belirtiyor. Kuşkusuz ona bu güveni veren en önemli unsur Japonya'dan ithal ettiği L P G gazıyla çalışan bu ilginç motor. Japonya'da Kubota tesislerinde üretilen bu motorlar daha şimdiden Avrupa ve Amerika'da büyük ilgi görmeye başladı. Kubota'nın Türkiye distribütörü Oktay Demirağ bu gelişmiş motorlar sayesinde çok yakın bir gelecekte otomobil üretimine geçmeyi hedeflediklerini belirtiyor.
Malezya, Kore gibi ülkeler bile otomotiv sanayinde dev adımlarla ilerlerken Türkiye'nin yıllarca yerinde saydığını ve bir Türk olarak bunun üzüntüsünü yaşadığını anlatan Oktay Demirağ, ülkemizde motor sanayinin hep engellendiğini ileri sürüyor.
Motor bir devleti ayağa kaldıracak güçtür. Türkiye'de cip de yapılır, askeri vasıta da yapılır, hepsi de yapılır. Biz çalışırsak Avrupa bize yalvaracak. Ortak pazardan gelin ortak pazara diye. Biz çalışamıyoruz ki. Japon'a nasıl diyor ortak pazara gel diyor. Teklif etmeden Japon ortak pazar malıymış gibi malını bana veriyor. Japonya'daki depomdan al, Almanya'daki depomdan al diyor Japon. Oradan al diyor. Ya eğer ki Japonya gibi biz çalışsak Almanya bizi dışlayamaz. Eli, elleri mahkum bize. Her konudan bize bağımlılar onlar. Biz onlara bağımlı değiliz.
Dağlardan dağlara anlı şanlı bir ülke, sevdalar içinde güçlü güzel Türkiye. Dağlardan dağlara anlı şanlı bir ülke, sevdalar içinde güçlü güzel Türkiye. Haydi haydi Türkiye, haydi büyük ülkeye, derdime derman gibi güçlü güzel Türkiye. Haydi.